Merhaba arkadaşlar. Bugünlük üç tane soru çözeceğiz. üç D A Y T Geometri Soru Bankası'ndan gerçekten kaliteli güzel sorular. Birinci sorumuzla başlayalım. A B C bir üçgen, A H dik B C'ye, B H'nin iki katı C D'ye eşitmiş. Onu bir yerleştirelim önce. B H'nin iki katı, yani B H'ye A dersem D C'ye iki A diyecekmişim. Tamam. otuz otuz sekiz var, yetmiş altı var. Şimdi arkadaşlar bu otuz sekiz ile yetmiş altıyı boşa vermemiş dikkat ederseniz. İlk dikkatinizi çeken şey otuz sekiz, yetmiş altı iki katı birbirinin. Dolayısıyla burada bir ikizkenarlık üretmemiz gerekecek. Şimdi ben şu B H dediğimiz doğruyu şöyle bir uzatırsam, A'dan da buraya doğru gelip şöyle bir ikizkenar üretirsem, otuz sekiz ise buraya otuz sekiz diyorum ve ikizkenar üretiyorum. Şimdi burası yetmiş altı olduğu için burasının da otuz sekiz olması gerekir. Tamam. Şimdi ben şuraya arkadaşlar B diyeyim. otuz sekiz otuz sekiz ikizkenar üçgende indirilen dik iki eş parçaya böler kenarı. Yani bura A artı B ise buranın da A artı B olması lazım. Burası iki A olduğuna göre burası B eksi A olarak bulunur arkadaşlar. E burada da otuz sekize otuz sekiz var. Yani ikizkenarlık var. Burası B ise burası B ise şuranın da B olması gerekir. Tamam. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar A artı B eksi A, yani eksi A artı A'yı götürür. Burası A pardon B olur. B olur. Güzel. Sonrasında neler olacak arkadaşlar? Şimdi B'ye B, yani yüz seksenden yetmiş altı çıkartırsak yüz dört kalır. Orayı da yüz dördü de ikiye bölersek elli iki olur. Burası otuz sekiz, burası x. Dolayısıyla x artı otuz sekiz eşittir elli iki dediğimizde x eşittir on dört olarak bulunur. Yani cevabımız E şıkkıymış. Sıradaki sorumuz A B C bir üçgen, K H dik A B'ye, A B A C'ye eşit, A H B H'ye eşit. A B A C'ye eşit. Yani burası buraya eşittir diyor arkadaşlar. yüz, yüz seksenden yüz çıktığımızda geriye seksen kalır. Yani buralar kırka kırk olarak paylaşırlar. O zaman şurası yirmiymiş. Bunu bir yerleştirelim. Sonrasında arkadaşlar şu yüzü bir silelim. Çünkü o bize e, karışıklık yapacak. Şurayı bir yok edelim. Çünkü orada bazı işlemler yapacağız. Kara kara durup bizi de yormasın boş yere. Tamam. Sonra kırmızıyı geri alalım. Evet.
Şimdi arkadaşlar biz şurada şöyle bir, bir dakika biraz ince işçilik lazım. O yüzden şöyle yapalım arkadaşlar. Yaklaştıralım görüntümüzü. Şimdi ben burada A'dan K'ya doğru gidersem şöyle bir e, gördünüz hem kenar ortay hem yükseklik, yani ikizkenarlık mevcut olacak. Buraya şöyle bir S diyelim arkadaşlar. Şuraya S diyelim. Dolayısıyla burası da S olur. Şimdi burası yüzdü. Burası yirmi. Dolayısıyla burası da yirmi olacak arkadaşlar. Şuraya seksen kaldı. Şimdi genellikle bu sorularda eşkenar üçgen üretilmesi gerekiyor. Pekala, eşkenar üçgeni nasıl üretirim? Şöyle yapayım. Ben şu S'yi, daha doğrusu şuradaki A, B, K üçgenini şuraya taşıyayım. Yani şuraya bir kopyalayıp yapıştırayım. Çünkü burada hatırlarsanız buradaki A B uzunluğu A C uzunluğuna eşitti. Tamam, kopyaladık, yapıştırdık. Yani burası da S, burası da S oldu. Sonrasında arkadaşlar bu eş üçgenler, yani buradaki üçgen buradaki üçgene eş. Yani burası yirmi derece olacak, olmadı. Şöyle yapsak, evet burası yirmi derece olacak. Tamam. Ne oldu? Şu araya altmış derece kaldı. Bakın altmış derecenin eşit kolları var. Yani ben burayı böyle birleştirdiğimde burada bir eşkenar üçgen üretmiş oluyorum. altmış ve altmış. Burası yüz, pardon şurası yirmi, burası yüz kırk idi. yüz kırk, altmış daha iki yüz yapar. Buraya yüz altmış kalır. Ee, sonrasında da burada da ikizkenar üçgen var. yüz altmıştan yani yüz seksenden yüz altmış çıkartırsak yirmi kalır. ona on paylaşırlar. En başa dönelim, hatırlayalım. Üçgenimiz ikizkenar üçgendi. Yani burası kırk ise burası da kırk'ta. Dikkat ederseniz yirmi, on daha otuz. Yani x eşittir on derece olarak bulunur arkadaşlar. Evet, devam edelim. Sıradaki sorumuz arkadaşlar A B C bir üçgen, C D açıortay. A B C açısı otuz beş derece verilmiş, yetmiş beş. A B C D'nin iki katına eşitmiş. Yani şu C D uzunluğuna A dersem A B uzunluğuna iki A diyecekmişiz arkadaşlar. Şimdi B A C'yi yetmiş beş vermiş. Burayı yetmiş beş vermiş. yetmiş beş, otuz beş daha yüz on yapar. Buraya yetmiş kalır. E, yetmişi açıortay olarak paylaşacaklarsa otuz beş ve otuz beş olarak buluruz. Sonrasında arkadaşlar bol bol otuz beş var görüyorsunuz. Ne yapmak lazım? Şurada da A verilmişti. Yani iki, yani bir şeyler üretmek lazım. A'ya iki A. Bunu bir şekilde değerlendirmek lazım. Şöyle yapalım. Ben burayı uzatayım. Genellikle arkadaşlar bu iki kat açı verildiğinde ikizkenarlık üretmeniz isteniyordur. Şimdi buradan da oraya gidelim. Bir ikizkenar üretelim arkadaşlar. Burayı da otuz beş olarak belirledik. Tamam. Şimdi otuz beşe otuz beş ise iki A'ya iki A olarak bulunur. Şunları bir silelim. Yani buradaki uzunluk iki A imiş. Şimdi otuz beş, burası da otuz beş. Yani şöyle düşünün.
Yöndeş açılar. Dolayısıyla e, ne anladık biz buradan? Buradaki uzunlukların birbirine paralel olduğunu anladık. Pekala. Paralel ve iki A'ya A şeklinde bir oran var. Aklımıza gelen şey nedir arkadaşlar? Orta taban olduğudur. Yani ben şu A D uzunluğunu, A D uzunluğunu şöyle uzatır buraya gelirsem tamam. Sonrasında arkadaşlar bakın otuz beşe otuz beş yani orta taban demiştik. Ne olacak? Burası buraya eşit olacak. Burası da buraya eşit olacak. Pekala, görmemiz gerekeni görmüşüzdür umarım. Ne var? Açıortay var. Aynı zamanda kenar ortay var. Yani arkadaşlar yükseklik de var. Burası doksan derecedir diyeceğiz. doksan, otuz beş de bura. Yani buraya elli beş derece kalır. Hatırlarsanız bu açı bize kaç olarak verilmişti? yetmiş beş derece olarak verilmişti. O zaman geriye sadece bir yirmi derece kalır ve cevabımız da yirmi olur. Gerçekten birbirinden güzel sorulardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar.